Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte telefonunuza bedava Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google'a girin. Şöyle arama kısmına Minecraft A P K indir yazın. Arkadaşlar istediğiniz sürümü yazabilirsiniz. Ben bir on yediyi indirmek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk başta çıktı. Şuna tıklayın. Tıkladıktan sonra siteye atacak size. Arkadaşlar siteden aşağı gidin gidin gidin. Görmüş olduğunuz gibi burada var. Arkadaşlar burada betası var. Burada da finali var. Arkadaşlar telefonunuzda bir sorun oluştu, inmedi diyelim. Buradaki beta yedek linki indireceksiniz. Ben şu en üsttekine bastım. Şöyle burada sekiz saniye bekleyin diyor. Bekleyin. Şöyle. Şurada A P K indir yazıyor. A P K indirin üstüne bir defa basın. Burada dört saniye bekletiyor. dört saniye bekleyin. A P K dosyasını indir yazıyor. Basın. Burada indiriliyor diyor. Burada bekleyin, kendi kendine açılacak. Burada telefon numarası istiyor. Ama arkadaşlar şu tepede çarpı var. Ona basın. Buna bastıktan sonra şurada indirme şeyi var. Buna basın. Şöyle ben basayım. İn, indirme şeyine bastıktan sonra şuna basın. Şu şeye. Sonra alta gidin. Şu maviye basın. Buna bastıktan sonra indire basın. Telefonunuza inecektir. Şöyle indirilenler bakayım. Var zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iniyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.